Örneğin form ve reformdan neyi kastediyorum? Ki bu biraz sonra göreceksiniz, değişim olacak. Değişim dediğimiz şey formun reforma uğramasıdır. Şimdi form ve reform arasındaki ilişki şöyledir. Donmuş bir suyu eritirseniz, hani buz olan suyu, su olur. Suyu dondurursanız buz olur. Şimdi bu bir form değişikliğidir. Formdan reforma değişmiş olur. Böylece siz formdan reforma giderken aslında reformdaki bir yapının tekrar forma dönüşme kabiliyetini de içinde taşırsınız. Fakat transform farklıdır. Transform, form ve reform uygulamasında değişiminden çok farklıdır. Bir kağıdı alın, yakın, ortaya külleri çıkar. Bu külden tekrar bir kağıt yaratamazsınız. İşte bu dönüşümdür, transformdur. Bu sebepten dolayı değişim ve dönüşüm birbirinden çok farklıdır. Her değişim eski haline dönme ihtimalini biraz önce söyledim, içinde taşır. Sadece geri döndürülemez dönüşüm yaşayan değişimler fark yaratır. Şimdi siz bu anlatıyı dinlerken yöneticiyseniz yönettiğiniz ekibi düşünerek, yönettiğiniz departmanı düşünerek, yönettiğiniz şirketi düşünerek ve bireysel olarak kendinizi düşünerek bir an için değişim ve dönüşüm olarak olaya baktığınızda ne yapıyorsunuz? Sürekli form ve reform arasında mı gidip geliyorsunuz? Yoksa evet, dünya değişti, değişiyor. Benim de değişmem lazım. Kendime özel uniformlar yapmam lazım. Kendime özel iş yapma biçimleri, iş yapma stilleri ortaya çıkartmam lazım diyerek yeni iş yapma biçimleri mi oluşturmalısın? İşte bu çok önemli şirket yönetimi esnasında karar verilecek durumlar. Değişim farklıdır, dönüşüm farklıdır. Şimdi bunu sizlerle biraz daha açacağım. Biraz önce ne demiştik? Bu makas değişim yaşarken mi, dönüşüm yaşarken mi işler? Bu makas mutlaka işler. Hatta şu an günümüzde hangi sektör olursa olsun bu makas çok güzel işliyor. Yani geçmişten kurtulma yetkinliğini başaramamış, geleceği oluşturma yetkinliğini oluşturamamış şirketlerde bu makas geleceğe yönelik işliyor ve arasına gireni kesiyor. Soru şu, bu makas değişim yaşarken mi yoksa dönüşüm yaşarken mi işler? Eminim şu an bu soruya cevap vermek amaçlı zihninizi zorladığınızda doğru cevaba geldiğinizi düşünüyorum. Evet, bu makas dönüşüm yaşarken işler. Transform olurken işler.
Değişimde bu makas işlemez. Çünkü değişimin özelliği neydi? Biraz önce ifade ettik, geriye gidersem. Neydi? Her değişim eski haline dönme ihtimalini içinde taşır demiştim. Değişimler böyledir. Ama dönüşümler kesinlikle eski haline dönme ihtimalini içinde taşımaz. O halde değişim, dönüşüm ve sistemleşme olarak olaya baktığımızda ben bir departman yönetiyorsam, bir şirket yönetiyorsam, bir ekip yönetiyorsam, bir iş yönetiyorsam ve dışarıdaki dünya çok hızlı değişiyorsa, benim de bu değişime uymam gerekiyorsa ne yapmalıyım? Form, reform bana yetmez. Transform yapmalıyım. Çünkü form ve reform da isterim, olan biteni anlamaya çalışırım, uyum sağlamaya çalışırım. Ama transformda, dönüşümde ben bir bedel öderim. Ve her transform mutlaka o transformu yapan kişiye, kuruma, şirkete bir bedel ödetir. Çünkü seni buraya getiren, seni oraya götüremeyeceğini anladığın andır o. O halde seni buraya getirenleri geçmişte bırakacağın, seni geleceğe götürenleri cebine koyarak yürüyeceğin andır transform. Yani dönüşüm. İşte bu transformun gerçekleştiği, dönüşümün gerçekleştiği o anda donanım ve yazılımımızın değişmesi lazım. Yeni mindsetler, skill setler, tool setlerle yürümemiz lazım bizim. Değil mi? Bunu yaptığımız zaman ve yapmak amaçlı olaya baktığımızda bir performans gösteririz. Bir şirkette en alttan en üste çalışan kişiler eğer böyle bir transform geçiriyorsa o şirket, o transforma uygun, o dönüşüme uygun bir performans göstermeleri lazım. Yeni iş yapma tarzları ve alışkanlıkları edinmeleri lazım. Bunun neticesinde geleceğe uygun, şirketi geleceğe taşıyacak sistemler ve yeni iş yapma tarzları, yani uniformlar oluştururuz. Şimdi bu açıklama sanırım birçok arkadaşımızın belki yeni karşılaştığı bir açıklama oldu. Dışarıdaki dünyayı anlamakla ilgili de çok güzel bir yöntem sunduğunu düşünüyorum. Kendimizi ve çalıştığımız şirketi bu süzgeçte baktığımızda nerede olduğunu görebiliriz. Örneğin şu an dışarıdaki birçok şirket, inanın bana, değişimle meşgul. İsim vermeyeceğim. İzliyorum, içinde olduğum şirketler de var. Değişimle meşgul. Yani formu reforma uğratalım, ya şu zamanı bir geçirelim, şu sıkıntıyı bir atlatalım. Hani biz kendimizi bir geleceğe taşıyalım. Hani bu sıkıntılar geçtikten sonra tekrar eski halimize döneriz diye düşünüyorlar.
Çok yanlış bir düşünce. Çok yanlış bir düşünce. Dönüşümü amaç edinmek lazım. Transformu amaç edinmek lazım. Ve bu alanda pandemi öncesi hatta hazırlık yapmış, dijital hayata, dijital ekosisteme hazırlık yapmış şirketlerin transformu şu geçen pandemi döneminde bir yıllık süreç süzgeçte çok iyi başardıklarını, hatta çok bulundukları sektörde öne geçtiklerini görüyoruz. İşte bu bir transformdur. Bu bir dönüşümdür. Hazır olman lazım. Çünkü sevdiğim bir cümledir. Sen neye hazırsan o da sana hazırdır. Sen hazır olmazsan hazır olduğun şey neyse o da sana hazır olmaz. Transform olan bu aşamayı ben çok önemsiyorum. Değişimi yaşadığımız formdan reforma geçtiğimiz dönemde sorular azdır, cevaplar çoktur. Neden? Çünkü bildiğimiz, içinde yaşadığımız, geçmişten bugüne getirdiğimiz, alışkanlıklar geliştirdiğimiz bir dünyadır orası. Form dediğimiz bir biçim, iş yapma biçimi, iş yapma şekli oluşturduğumuz yerdir orası. Yani geçmişten bugüne iş yapma tarzlarımızın içerisinde kaldığımız ortamda tabii ki sorular azdır. Cevaplar çok. Ama dönüşümle birlikte sistemleşmeli yaşadığımız transform, perform ve uniform döneminde sorular oldukça çoktur, cevaplar azdır. O halde soruların çok olduğu bir ortamda bu soruları soracak, bu soruları cevaplayacak şirket kültürüne ihtiyacımız var bizim. Bu şirket kültürünü oluşturacak, yönetecek yöneticilere ihtiyacımız var bizim. İşte biraz sonra bunu sizlere detaylı bir şekilde açacağım. Çünkü form ve reform döneminde yaşayan, ortamında yaşayan yöneticilerin kafa yapıları ve davranışlarıyla dönüşüm ve sistemleşme döneminde yaşayan ve bu süreci yönetme odaklı olaya bakan yöneticilerin düşünceleri ve davranışları birbirinden çok farklıdır. Şimdi ne demek istiyorum? Bir adım daha ileriye götüreceğim. Değişim döneminde formdan reform'a geçerken knowledge set, mindset, skill set, tool setlerimiz vardır. Biraz önce ifade ettim. Ve bunların hepsi geçmişten bugüne getirdiğimiz, oluşturduğumuz, artık alışkanlık haline gelmiş iş yapma tarzlarımız. Ama transform yaşadığımız andan itibaren eskinin knowledge seti, mindset'i, skill seti ve tool seti işlemez artık. İşlemez artık. Şimdi yöneticilerin kendilerine sormaları lazım. Dışarıdaki dünya analogdan dijitale kayarken, değil mi? Analogdan dijitale kayarken ben şirket olarak, şirket yönetim kültürü olarak, yönetme tarzım olarak nasıl yeni dünyanın knowledge setlerine, mindsetine, skill setine ve tool setine sahip olmalıyım? Ve bunları şirketimin kültürünün içerisine, yönetim kültürünün içerisine yedirerek sonuçları nasıl oluşturmalıyım? Çünkü doğru sorular doğru cevaplara götürür. Yanlış sorular yanlış cevaplara götürür. Ne demiştik biraz önce? Dün yaptığımızı yapmaya devam ederek başarılı olamayız. Yani form ve reform yaşadığımız, değişimi istediğimiz ve değişimi yaşadığımız ortamdaki knowledge setlerle ve mindsetlerle biz kendimizi geleceğe taşıyamayız. Uyanmamız lazım. Uyanmamız lazım. Çünkü değişimi yaşadığımız ortamda, formun reforma döndüğü ortamda, kaplumbağa hızında çalışan, zehirleyen, yatan mutlu insanların sayısının çok olduğu ortamdır bu ortamlar. Hatta şirketlerde buna benzer değişim süreçlerini yönettiğim ortamlarda, süreci başlattığımızda, henüz daha sürecin başlangıcında ve biraz daha ilerlediğimizde direnç gösteren kişileri görürüz. Hocam ne gerek vardı? Şirket sahibine, yöneticisine ya ne gerek vardı? Biz zaten çalışıyorduk, yapıyorduk, biliyorduk, kazanıyorduk. Yani bu yeni sistemlere, yeni bakış açısına, yeni iş yapma tarzlarına ne gerek vardı diye düşünülür. İşte bu şekilde düşünen, bu şekilde ifade eden, davranış geliştiren kişileri biz biliriz. Bu kişiler kaplumbağa hızında çalışan, aslında çalıştığı şirketi zehirleyen, yatan mutlu insanlar. Yatmaktan mutlu olan insanlar. Bu insanlar ne değişim ister ne de dönüşüm ister. Değişim yapsa bile bilir ki ve ister ki 3 ay, 5 ay, 8 ay sonra tekrar eski haline dönmeyi bekler. Dönüşümü hiç istemez. Onun için dönüşüm ve sistemleşmeyi yaşadığımız ortamda buradaki insanlar sürükleyen, besleyen ve değişim yaratan insanlardır. Şimdi bu iki dünyanın insanı birbirinden çok farklı. Ve yöneticilere danışmanlıklarımda diyorum ki bunları anlattıktan sonra wake up, uyanın, uyanın. Değişmek mi istiyorsunuz, dönüşmek mi istiyorsunuz? Önce buna bir karar verin. Bu kararı verdikten sonra yapacaklarımız birbirinden çok farklı. Çok farklı. Şimdi örneklerini sizlerle paylaşacağım. 25 yıllık iş hayatımda masa arkasında, yurt içinde yurt dışında yöneticilik yaptığım ortamlarda, büyük ekipler yönettiğim, cirolar yönettiğim, hedeflerimin olduğu ortamlarda ve aynı zamanda danışmanlık yaptığım bugüne kadar değişik sektörlerdeki irili ufaklı şirketlerde, inanın bana 25 yıllık bu tecrübenin sonunda geriye dönüp baktığımda iş hayatına ben iki tür insan görüyorum. Bir tanesi yatan mutlular. Bir diğeri de değişim yaratan.
Yatan mutlu insanlar, biraz önce söyledim, zehirleyen insanlar. Bulundukları yeri, çalıştıkları şirketi zehirlerler. Çünkü ne değişim isterler ne de dönüşüm isterler. Bu tür insanlar atalet aşığıdır. Alışkanlıklarla yaşamayı isterler. Bu sebepten dolayı sefalet bu sürecin sonunda, felaket bu sürecin sonunda gelir onları bulur. Bu insanlar kaplumbağa hızında çalışan insanlardır. Aynı zamanda iş hayatında sayıca az olsa da değişim yaratanlar vardır. Değişim yaratan bu insanlar besleyen insanlardır. Bu insanlar hareket aşığıdırlar. Bugünü dünkü günlerine benzemez. Yarın da bugünkü günlerine benzemez. Her an ve her zaman, biraz sonra açacağım, gelişmek ve değişmek isterler. Dönüşüm aşığı insanlardır. Yeni sistemler kurmak isterler. Bu sebepten dolayı bereket ve başarı bu sürecin sonunda onları gelir. Bu insanlar sürükleyenlerdir. O halde iki tür insandan bahsediyorum şu an ben. Bir, yatan mutlu zehirleyen kaplumbağa hızında çalışan insanlar. İki, değişim yaratan, besleyen, sürükleyen insanlar. Şimdi bu iki farklı dünyanın iki farklı insanları nasıl davranır, nasıl yönetir, ne yapar, günü nasıl yaşar, davranışları nasıldır, düşünceleri nasıldır, bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım ve kafamda biraz önce söylediğim form, reform, transform, perform ve uniform süzgeci oturacak ve kendinize sorun. Bu süzgeçte, bu yolculukta ben neredeyim? Yönettiğim ekip nerede? Şirketim nerede? Yönettiğim ekipte kaplumbağa hızında çalışan insanlar mı daha çok, yoksa sürükleyen ve değişim yaratan insanlar mı daha çok? Hatta bu soruyu kendine sor. Sen kimsin? Hangisisin?